Biraz abartmıyor musun?
Babacığım kendi çok kapattı. Ya. Oo. Ay, ay. Of, bile demiyorum. Annemi çağırayım. Anne, yardım et. Anne yardım et. İmdat.
Ne oldu anneciğim?
Anneciğim, bilimi alamıyorum.
Oo, ben alırım. İşte alıyorum. Hop. Al bakalım.
Hmm.
Anneciğim, şekerdi edeyim.
Rica ederim anneciğim. Ben hep senin yanındayım.
Alamıyorum. Oh, ay alamıyorum. Anneciğim yardım et. Hakikaten suyumu alamıyorum. Anne.
Efendim anneciğim ne oldu?
Anneciğim bolcadan suyumu alamıyorum.
Alırım ben anneciğim. Sen hiç merak etme. Hop.
Hmm.
Al bakalım.
Teşekkür edeyim anneciğim.
Rica ederim oğlucum. Ben her zaman yanındayım.
Of alamadım. Anneciğim kitabımı alamıyorum. Yardım et. İmdat.
Efendim anneciğim ne oldu?
Anneciğim kitabımı alamıyorum.
Hah! Evet ben alırım. Hop, bunu da buraya kim koymuş ya? Sanırım babası koymuş bunu buraya. Al bakalım.
Yes.
Anneciğim teşekkür edeyim. Hadi okuyalım.
Rica ederim anneciğim. Ben hep senin yanındayım. Hadi okuyalım. Güneşli bir sabah unutkan balık avucunda yavru bir yengeç ile bahçeye geldi.
Yengeç nerede?
Bak balığın elinin içinde.
Hayatım, imdat, yardım et. Hayatım yardım et.
Ne oldu?
Hmm, battaniyeyi uzatır mısın? Birazcık üşüdüm.
Şu battaniyeyi mi? Uzatayım. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başıma da yastık koyar mısın?
Yatabilirsin.
Teşekkür ederim. Kumanda nerede? Oo, karşı kanepedeymiş. İmdat! Yardım et! Hayatım yardım et! Yardım et!
No!
Ne oldu ne oldu?
Hmm, şu karşı kanepedeki kumandayı verir misin?
Uh-oh!
Bu kumandayı mı istiyorsun? Biraz abartmıyor musun?
Babacığım kendi çok kapattı.
Sanki abarttım değil mi biraz?
Bye bye. Abone olun unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay.